Belediyeden geliyorum Mustafa. Daha denetimi yapacağız. Ruhsatınız, vergi levhanız görebilir miyim?
Şurada asılı.
Tamam, onları alabilir miyim? Şofben sıcak suyunuz var.
Evet bu elektrikli takıyoruz sıcak su.
Tamam. Tamam. Bunların kapağı var mı? Mevcut mu?
Yok yani şeffaf bir şeyle örtülü.
Evet.
Genellikle zaten burada oluyor onlar. Şu an Camın
Evet.
Tamam.
altı.
Ee, açıkta olmasın. Bunların hepsine birer tane üstlerini örtecek, toz gelmeyecek şekilde onları da ayarlayın. 220 gram. Günlük gıda.
Bir dakika.
Ee, belge levhanın ruhsatını görebilir miyim? Öncelikle onlara bir kontrol edelim.
Şuna mı?
Vergi levhamız evet.
O belge levhanı, bir de belediye ruhsatı.
Onu bir alalım.
Ya bu daha önce açıldı ben yeni geldim buraya.
Siz yeni geldiniz.
Diğer şubeden geldim. Bambu şubesinden geldim.
Diğer şubeden buraya geldiniz. Burası da büyük ihtimal yeni, yeni açılmış.
Aynı şube. Ki, evet yeni.
Tamam. Tamam. Evet. Tamam, eksiklerini de giderdikten sonra biz tekrardan kontrole gelelim.
Şirket sahibi misin, çalışan mısın?
Çalışan.
Belli olması sizin müşteriye bunu değil de müşterinin bunu geldiğinde eee bunu kendi görünür bir yerde şurada mesela asabilirsiniz fiyat tarifi.
Şimdi onların üstüne. Tamam. Tamam.
Odadan da bir tarif almamız lazım. Bunun baklavanın şu hatası oluyor.
Anladım.
Ama bunu tabii e, iş yeri sahibi siz olduğunuz için bunları sizin de kontrol etmeniz gerekiyor.
En son aynen.
Evet çok az kalmış.
Onlar firmalar zaten geliyorlar, değiştiriyorlar.
Ama işte bak bunları firmalara bırakmayalım ki bunları kendimiz sık sık kontrol edelim.
Tamam. Tamam.
Çünkü bunu satışları sonra siz sorumlusunuz artık yani.
Anladım.
Kullandım zaten. Bak dışarıda çatışma var ya abi.
Tamam şu an şu an burada şey özel şeyim var.
Var var var. Yok.
Yok. Yok. Kapakları mevcut değil mi usta?
Evet evet evet.
Tamam bunların kapaklarını kapatalım.
Şimdi onları kullanıyoruz yemek.
Fiyat tarifi burada var.
Evet. Bir de şurada var.
Bunun aynısı orada da var.
Bak.
Ürünlerin üstüne, üstüne de istiyorum. Tamam mı? Yani her üründe vatandaş içeri girdiğinde, ürüne baktığında fiyatını görmesi lazım.
Ha ürün. Tamam tamam onu da yaparız.
Şimdi bu biraz uzak olmuş. Tamam fiyat etiketiniz listeniz var ama bu biraz uzak olmuş.
Evet.
Görünüm vatandaş müşteriniz içeri girdiğinde bunu pek göremeyebilir.
Tamam.
Görmesi açısından daha rahat alışveriş edebilmesi açısından evet üstlerinde yazalım ki kimse
Tamam. Fiyatları üstlerine de yazacağız. Tamam biz markalarını yazdık ama onun